Herkese merhabalar. Bu benim ilk videom. Açtığım bu YouTube kanalı karavanda yaşam üzerine olacak. Kendimden bahsedecek olursak adım Ümit. İstanbul'da yaşıyorum. Neden yapılı bir karavan almadım da bu karavanı kendim yapıyorum onu cevaplayayım. Hem maliyet açısından hem istediğim tasarımı kendim yapmak istedim. Hani biraz emek verim istedim. Karavan hayalim vardı. Bir türlü gerçekleştiremiyordum. En sonunda ani bir kararla mevcut olan arabamı sattım. Bir Renault Clio vardı. Onu ilana koydum. Alıcı da hemen çıktı. Bu konuda iyi bir araştırma yaptım. Fiat Ducato'ların iç genişliği, yani enlemesine diğer emsallerine göre daha genişti. Aynı zamanda yakıt tasarrufu bir de parça tedariği konusunda Fiat Ducato diğerlerine göre bir tık öndeydi. Bu aracı alırken nelere dikkat ettim? Öncelikle bu aracın sahibi bir elektrik tesisatçısıydı. Arabaya ilk baktığımda tabii dış yüzeysel olarak baktım. Motor kısmını falan çok anlamıyordum. Dış kısmında böyle ezikler vardı, çizikler vardı biraz biraz. Ama beni çok fazla böyle rahatsız etmedi. Daha sonra ben tramer kaydını sorguladım. Tramer kaydında da kazasız olduğunu gördüm. Aracın motor kısmı ve diğer kısımlarını incelemek için bir ekspertiz yaptırdım. Ekspertizde de bir sıkıntı çıkmadı. Motoru bayağı bir iyiydi yani sağlamdı. Diğer kısımlarında da bir sıkıntı yoktu. Tabii ezikler, çizikler onlar haliyle var. Çünkü bu araçlarda öyle bir olmama şansı yok. Çünkü geniş bir araç. Yolda gidiyorsun dala sürtüyor veya herhangi bir yere sürtüyor. Sürtebiliyor yani. Aldığım bu araç panelvan bir araç. 2013 model. 2.3 motor. Dizel. 230 binde aldım ben bu arabayı. Araç dönüşümüne ilk nereden başladım? İlk etapta kasa tarafında galvaniz saçlar vardı. Onları söktüm. Daha sonra bu araç panelvan olduğu için kapı tarafında, yani sürgülü kapı tarafında ve karşısında cam açmak istedim. Hani biraz daha ferah olsun diye. Camları taktırdıktan sonra aracı güzelce bir temizledim. Daha sonra zeminde böyle ufak ufak delikçikler olduğunu gördüm. Onları silikonla kapattım. Tabii bu işleri hallettikten sonra aracın yapım aşamasına geçmeye başladım. Öncelikle kullandığım yalıtım malzemesi hakkında bilgi vereyim ben size. Yalıtım konusunda izoton keçe ve Bizofol Appa diye iki tane yalıtım malzemesi vardı. Onları internetten sipariş ettim. İzoton keçe ses ve ısı yalıtımı için kullanılıyor. Polyester bir malzeme. Öncelikle izoton keçe hakkında biraz bilgi vereyim. Kullandığım yalıtım malzemesi bu. İzoton keçe. Şöyle bir şey. Yakından da göstereyim ben size. Şöyle görülüyorsa. Ve bu malzemenin özelliği alev iletmiyor. Yani alevi yürütmüyor. Bir yangın çıktığında bu yanmıyor. Aynı zamanda yangını kesiyor, ilerlettirmiyor. Sağlığa zararı yok. Kanserojen bir madde içermiyor. Keçeye dokunduğunda böyle kaşınma yapmıyor. Rahatsız etmiyor. Yani vücut genelde böyle hani taş yünü olur ya. Taş yününü kullandığında böyle elleri kaşınır. Her yerin kaşınır daha doğrusu. Bunun böyle bir şeyi yok. Rahatlıkla böyle elliyorsun. Şunun gibi Bildiğin bez gibi. Bir sıkıntısı yok. Bakteri, mantar, haşere barındırmıyor. Uzun ömürlü, doğa ve insan dostu diye geçiyor. Bizofol Appa'da köpük gibi bir malzeme. Yani şöyle iki tarafında alüminyum folyo var. Bu tarafında da var, bu tarafında da var. Orta kısmında şöyle baloncuklar var. Bu malzeme de ısı yalıtımını sağlıyor. Bir de reflektör görevi görüyor. Yazın sıcak havayı, kışın da soğuk havayı yansıtıyor. Ve araç içerisinde haşere üremesini engelliyor. Bunu karavana uygulaması şu şekilde: ya çift taraflı bant kullanılıyor ya da bal ile falan da arabanın yüzeyine yapıştırılabiliyor. Ben bu iki yalıtım malzemesini arabaya uyguladıktan sonra üzerine lambirleri çaktım. Şimdi dönelim karavan yapımına ilk nereden başladım? Öncelikle arabanın zemin kısmına çıtaları yerleştirdim. Bu çıtaların kalınlığı da 3x5 boyutlarında. Uzunluğu tabi aracın uzunluğuna göre değişiyor. Benimki 3 metreydi. 3 metre çıtayı yerleştirdim. Tabi çıtaları silikonla yere yapıştırdım. Aralarına da hani yalıtım sağlamak için Bizofol Appa'yla izoton keçeyi yerleştirdim. En üst katına Bizofol Appa'yı komple böyle yerleştirdim. Üzerine de parke döşemesini yaptım. Zemin kısmı bitmiş oldu. Aracın üst kısımdaki yalıtımlara ilk etapta şoför tarafından başladım. Tavan kısmında böyle bir pandizot mu denir ne denir tam olarak bilmiyorum. Onu söktüm. Daha sonra yalıtımını uyguladım. O pandizotu tekrar yerleştirdim. Bu arada yalıtıma başlamadan önce bu aracın şoför kısmıyla kasa kısmındakinin arasında böyle bir bölme vardı. O bölmeyi kaldırdım tabi. İç yalıtımı ilk etapta Bizofol Appa'yı çift taraflı bantla araca yapıştırdım. Daha sonra arasına keçeyi koydum. Daha sonra tekrar Bizofol Appa'yı uyguladım. Yani baliyle yapıştırdım daha sonraki kısımları. Çünkü ilk etapta baliyi saca temas etmesin dedim. Hani çünkü yarın bugün ne olur ne olmaz. Yani o yüzden çift taraflı bandı kullandım. Aracın tüm kısımlarını bu şekilde yalıtımını sağladım. Yalıtım malzemelerini yapıştırdıktan sonra lambirleri döşemek için bir iskelet sistemi oluşturmam gerekiyordu. Bu iskelet sistemini aracın böyle şasisini mi denir bilmiyorum, böyle kabarık kısımlarına iskeleti oluşturdum, yaptım. Daha sonra üzerine tabii lambirleri döşedim. Ama tabii lambirleri döşemeden önce bir elektrik sistemini yapmam gerekiyordu. Elektrik tesisatı için yatlarda kullanılan kabloları tercih ettim. Bu kablolar nasıl? Böyle bir kauçuk bir kaplama içerisinde. Hani böyle çok bir esnemelere karşı dayanıklı bir kablo. Elektrik ihtiyacını güneş enerjisi sistemi kurarak sağlamayı düşündüm. Güneş enerjisi sistemini kurmak için ilk etapta güneş paneli aldım, invertör aldım, şarj kontrol cihazı aldım ve akü aldım. Tabii kabloları da var. O kabloları da satın aldım. Güneş panelini sabitlemek için aracın tavanına sepet yaptım. Benim bir dayı oğlu vardı. Onunla beraber bir sepet oluşturduk. Sepetin ön kısmına da paneli yerleştirdim.
Paneli aracın üstüne sabitledim. Tavandan bir delik açtım. Bu delik vasıtasıyla kabloları aracın iç kısmına yerleştirdim. Elektrik sistemi sigortalarını ev tipi yaptım. Elektrik sisteminde 12 volt bir de 220 volt olarak ikiye ayırdım. 12 voltta neleri kullanıyorum? Işıkları, lambaları kullanıyorum. Böyle bir pervane var bende, onu kullanıyorum. Başka ne olur? Webasto var. Webasto'da kullanacağım. Diğer kısmı tabii 220 voltu buzdolabı ve laptop, telefon, şarj için falan. Bu şekilde kullanacağım onları da. Tabii elektrik sistemini de yaptıktan sonra lambiri döşemelerine geçtim. Lambirileri de neyden tercih ettim? Çam lambiri tercih ettim. Bir de budaklı ve budaksız olarak ikiye ayrılıyor. Ben budaklısını tercih ettim. Hem daha ucuzdu hem de böyle ortamın biraz daha böyle, yani budakta şunlar oluyor. Ortamın biraz daha böyle köy tipi olmasını istedim yani. Ağaç, yani ağacın varlığını hissetmek istedim. Bu videomuz şimdilik bu kadar. Karavan yapımının devamı ikinci videoda olacak. Haftaya görüşmek üzere.